Başlattım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte yanımda kuzenim Zeynep Bay.
Evet arkadaşlar merhaba.
Bu videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi oynayalım. Bu ligi. Başla başla başla. Hazır ver ver. Onun ismi. Ne yapıyorsun kız? Sen bizim şeye binmedin hiç bisiklete. O bizim spor bisikletine hiç binmedin.
Aa, aa ben
Alsana oğlum şimdi, deli misin ya?
Abi.
Beni takip et. Beni takip et. Ben nereye gidersem oraya gideceğim. Gel yanıma. Gel yanıma baba. İnternet de çekmedi ya. Benim karakterim mi güzel, onun karakteri mi? Bence V S'de ben alırım. Sus ha. Evet, bence de benimki. Benimki daha güzel la. Ya oğlum sus lan, sus sus sus.
Aa bana vurma.
Allah, geliyorlar. Geliyorlar.
Muhammed sen Zeynep'e mi vuruyorsun?
Hayır. Adamlara vuruyorum oğlum. Kime vurayım da? Benim yanımda bir de...
Zeynep galiba sana vuruyor.
Hayır.
Vurma vurma.
Oralara gitme.
Düt.
Merhaba, merhaba. Aa dört kupa kazandım.
Ben de bir kaparım zaten. Rütbem çıktı, rütbem çıktı. <laughs>
Benim sesim gidiyor mu oraya?
Ayağın iki gidiyor oğlum.
Başka odada değilsin.
Puh. <laughs> Ben karakter değiştim. Osuruk yaparım. <laughs> Evet, video çekiyorum şu anda, ne konuşuyorsun?
Bir saniye, bir saniye bekleyin, bir saniye, bir saniye.
Bir saniye niye bekliyorsun lan salak?
Yazdığı kafana geçireceğim.
<laughs> Mal neden şey seçiyorsun?
Aynısını mı seçmiş?
Yastık kafana geçireceğim.
Hayır çek.
Ya ben Allah'tan bir şey seçmem de.
Yastık kafana geçireceğim.
Aa başladı.
Oy.
Bunlar.
Lan sus mal. Ya ben ne yapıyorum oğlum?
Aa abla. Zehra geliyor. Annem seni çağırıyor.
Arkadaşlar bye bye.